Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Geldik bileşke ile ilgili 3. örnek videomuza. Bir önceki videoda şu özelliğe değinmiştim. Burada bir kez daha vurgulayıp bir örnek çözüp diğer örneklerle yolumuza devam edelim. Arkadaşlar, bir fonksiyonun kendisiyle tersinin bileşkesi her zaman bize eksi verir. Yani 0 gibidir. Üzerine çizebiliriz. Şimdi bu örnekte arkadaşlar bakın normal şartlarda nasıl yapmamız lazım? 2022'yi f'nin tersinde yazmamız lazım. F fonksiyonuyla tersi yan yana olduğu için bunu şöyle çizebiliriz. Geriye ne kaldı? Geriye g 2022 kaldı. Gx fonksiyonu da x artı 5 olduğuna göre sorunun cevabı nedir? 2027'dir. Bu kadar basit ama tabi bu özelliği şöyle kullanmamız gerekiyor ve bir de burada ne yapılacağını önceden sezmemiz lazım. Evet, geldik arkadaşlar gerçekten güzel bir soruya. Bu soruda kullanacağım şu özelliği şöyle bir not ediyorum. Daha önceden de kullanmıştık. F eksi 1 a b ise burada ben bunu f yapmak için a ile b'nin yerini değiştiriyorum. F b eşittir a oluyor. Şimdi bunu bu soruda niye kullanacağım onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada f eksi 1 var, burada f var. Mutlaka burayı ne yapmamız lazım? F'ye dönüştürmemiz lazım ya da buradan f'nin tersini bulmamız lazım. İkisi arasında ilişki kurmak kolay değil aynı tür olmayınca. Şimdi bileşkenin tanımına göre f eksi 1 parantez ne yazacağız? Şunu yazacağız. G x eşittir x artı 1. Ben burayı eksi 1 yapmak için ne yapacağım arkadaşlar? Bakın bu eksi 1'i buradan kaldırmak için şunları ne yaptık? Yer değiştirdik. Öyleyse x artı 1 ile gx'i yer değiştiriyorum. F x artı 1 eşittir gx oluyor. Ben buradan gx'i bulursam zaten g'nin tersini bulup 2'nin görüntüsünü tersinde bulabiliriz. Gx ne eşit? Fx artı 1 eşit. Fx artı 1'i nereden bulacağım? Fx artı 1 arkadaşlar şuradan bulmamız lazım. Çünkü f ile ilgili bilgi bu var elimizde. Bir buraya alayım ben o ifadeyi. Şimdi arkadaşlar hedefimiz bizim burada ne? Parantezin içine x artı 1 yapmak. Burada x'in yerine ne yazarsak parantezin içi x artı 1 olur. Bir kere kesin x olacak. Burada da eksi 2 var ve artı 1'e ulaşmak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? X'in yerine x artı 3 yazmamız lazım. Gerçekten de x artı 3 eksi 2 ne olur? X artı 1 olur. Öyleyse şu sağ tarafta da x gördüğümüz yere x artı 3 yazacağız. Yazdığımızda fx artı 1, bakın çok dikkat istiyor arkadaşlar.
Fx artı 1 eşittir x artı 2, x artı 3 eksi 1, x artı 2 bölü x artı 3 artı 3, x artı 6. Geldik arkadaşlar nereye? Aslında sonuca yaklaştık ama biraz da yorulduk değil mi? Gx ne? X artı 2 bölü x artı 6. Gx'i bulmuş olduk. Neden? Çünkü fx artı 1 eşittir gx. G eksi 1 2'yi bulmak için de bunun nesini alacağız? Tersini alacağız. Bunun tersi de biliyorsunuz. Rasyonel ifadelerin tersini alırken şuradaki katsayılar yer değiştirir ve işaret de değiştirirdi. Eksi 6x artı 2 x eksi 1. Şimdi geriye ne kaldı? X yerine eksi 1 yazmak kaldı. X yerine pardon 2 yazmak kaldı. 2 yazarsak eksi 12 artı 2 bölü 1. O da nedir? Eksi 10'dur. Üçüncü örnekte de arkadaşlar aynı özelliği kullanacağım. Bakın. Şimdi şurayı ben şöyle yazıyorum. F parantez G eksi 1 3 1. Şimdi burada bakın burası F. Niye bu özelliği kullanacağım? Onu izah edeyim önce. Burası F. Burası F eksi 1. Benim öyleyse burayı ne yapmam lazım? F'ye dönüştürmem lazım. Ya da burayı F'ye, burayı F eksi 1'e dönüştürmem lazım. Şimdi ikisini yer değiştiriyorum. Bakın dikkat edin, şu ikisini yer değiştiriyorum. Sonra buradaki F eksi 1 olacak. F eksi 1 1 eşittir G eksi 1 3. Bunu ne yapabilirim? Şuradan bulabilirim. F eksi 1 x'in yerine kaç yazarsak burası 1 olur. 3 yazdığımızda değil mi? 3 yazalım. 12 artı 3 ne olur karşı taraf? 15 olur. Bakın soruyu çözdük arkadaşlar. Getirelim bunu yerine yazalım. F eksi 1 15, G eksi 1 3. Burada ne olacak? Yine ikisini yer değiştirirseniz G15 eşittir 3 olur. Bakın şu özellik arkadaşlar işi ne kadar kolaylaştırıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dördüncü örnekte bir önceki özelliği bakın nasıl kullanacağım. Dikkat edelim. Normal şartlarda bu soruyu arkadaşlar şuradan başlarsak niye çok zorlanırız onu söyleyeyim. Şimdi burayı için yani G eksi 1 3 için ne lazım? G'nin tersini bulmamız lazım. Buradan G'nin tersini nasıl bulacaksınız? İşte kolay değil değil mi arkadaşlar? Öyleyse yapacağımız iş ne? Bakın şu ikisini yer değiştireceğim. Ama ikisini yer değiştirirken lütfen dikkat edelim. Normalde şurada parantezde eksi bir işareti yok. Oraya bir eksi bir işareti yazıyorum. F bileşke G eksi 1. Bakın oraya eksi 1 yapıyorum. Sonra 3 ile 9'un yerini değiştiriyorum. Orayı bir kez daha vurguluyorum. Normalde şurada eksi 1 yoktu arkadaşlar. İkisini yer değiştirdim. Oraya eksi 1 işareti yazdım. Sonra bakın gerisi nasıl kolay gelecek.
Sonra burayı dağıtıyorum. Dağıtırken tabi yer değiştirecek bunlar. En sağdaki G'nin tersinin tersi G olacak. Bakın gördünüz mü? G'ye vardık. Bileşke F'nin tersi 9 eşittir 3. Sonra ne yapıyoruz? Bileşkeden sağdan başlardık. Artık f eksi 1 9'u bulabiliriz. Niye? Elimizde f'nin kendisi var. F eksi 1 x ne? X artı 1 bölü 2. F eksi 1 9 da buradan ne olur? Yerine yazarsak 5 olur. G5 eşittir 3. Sonra ne yapıyoruz? X gördüğümüz yere 5 yazıyoruz. Yazarsak 25 eksi 5a artı 8 eşittir 3. Sonra bu denklemi çözersek ne olacak? 5a buraya aldınız 30. A eşittir nedir? 6'dır. Evet arkadaşlar 5. örnekteyiz. Şimdi bakalım ne yapacağız? Şimdi şuradan başladığımızı kabul edelim. G eksi 1x. G eksi 1x bilinmiyor. Yani ortada gx yok. Sonra bu g eksi 1x'i f'de yazacağız. F'de bilinmiyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şu niye verilmiş olabilir? Demek ki bu soruda kullanılacak. Bakıyorsunuz burası g'nin tersi ama burası g. Hadi burada bir değişiklik yapalım. G eksi 1 2 eşittir 1. Şimdi bunu yazdıktan sonra nasıl bir şey yapacağımızı sezebiliyoruz. Bakın burada g eksi 1x, buraya g eksi 1 2. Ha, demek ki x yerine ben 2 yazarsam bir şeyler olacak gibi değil mi? Yazalım hadi. G eksi 1 x yerine 2 yazıyorum. Nerede? Şurada. Bakın hepsinde yazıyorum bunu. Sağ tarafta da yazacağım. 2 çarpı 2 çarpı 4. 2 yazdık. Eksi 2 artı 3. Şimdi şurası neydi arkadaşlar? Bakın 1 değil mi? Öyleyse getirelim buraya 1 yazalım. Gördünüz mü nasıl soru çözüldü? 8 eksi 2 6. 6 artı 3 9. Bu kadar arkadaşlar. Mesele sorunun çözümüne iyi başlamak. Neyi nerede nasıl kullanacağımıza karar vermek. Bu da tabii bol bol soru çözmeyle mümkün biraz da, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz bazen soruyu çözmek hiç çözmek anlamına gelir sınavlarda. Mesele daha kısa sürede çözmek. Onun için de mümkün olduğu kadar en kısa yolları uygulamaya çalışalım çözümleri yaparken. Şimdi bakalım bir başlayalım, ne yapacağız? Bu eksi 1'i içeriye dağıtalım. Bir böyle yapabiliriz. Başka? Şu ikisini yer değiştirerek buradaki eksi 1'i kaldırabiliriz. Herhangi bir yol denenebilir. Bir başlayalım. Eksi 1 içeriye dağıtalım bakalım neler olacak. Eksi 1 içeriye dağıttığımızda En sağdaki g sola gelecek. G eksi 1. Bileşke sonra f'nin tersinin tersi fx eşittir x artı 3. Sonra bileşkenin tanımına göre buraya ne yazacağız arkadaşlar? Fx yazacağız. Fx var mı? Var elimizde. Yazalım. G eksi 1 parantez x artı 1 bölü x eksi 2 eşittir x artı 3. Bizim aradığımız ne arkadaşlar? Gx. Bakıyorsunuz. Burada g eksi 1. Bu eksi 1'i nasıl kaldırabiliriz? Buraya kadar o kadar örnek çözdük ki arkadaşlar. Anladığınızı tahmin ediyorum. Şu ikisini yer değiştiririz değil mi? Oradaki g eksi 1'i g yapmak için. Ama dikkat edin. Burada şunlarda herhangi bir işaret değişikliği olmayacak. Yapıyorum bu değişikliği. X artı 3'ü parantezin içerisine alıyorum. Parantezin içerisindekini sağ tarafa alıyorum. Bakın hiçbir işaret değişikliği yok. Sadece ana yapılar yer değiştirdi. Sonra aradığımız gx, buraya ne yazacağız biz arkadaşlar? Ne yazarsak sadece x kalır. Bir kere x olacak. Artı 3'ün de buradan gidebilmesi için eksi 3 olması lazım. Öyleyse x gördüğümüz yere ne yazacağız? X eksi 3 yazacağız. Daha doğrusu arkadaşlar bu tip bir fonksiyon verildiğinde burayı x yapmanın yolu buranın tersini x yerine yazmak kısaca. X yerine x eksi 3 yazalım sağ tarafta da. X eksi 3 artı 1 bölü x eksi 3 eksi 2 x eksi 2 bölü x eksi 5'tir. Buna göre cevap nedir arkadaşlar? Edirne. Bir de şunu deneyelim arkadaşlar. Sorunun çözümünün başında söylemiştim. Burada eksi 1'i kaldırmayı deneyelim. Bunun için şu ikisini yer değiştirelim. F eksi 1 bileşke g ikisini yer değiştiriyorum. X artı 3 eşittir x. Sonra yine benzeri bir şey yapacağım arkadaşlar. F eksi 1 parantez gx artı 3 eşittir x. Şu ikisini yer değiştireceğim. Niye? Çünkü burada f var. Fx eşittir gx artı 3. Bakın direkt şurayı bulmuş olduk. Gx artı 3 x artı 1 bölü x eksi 2. X gördüğümüz yere amacımız gx'i bulmak olduğu için x gördüğümüz yerlere x eksi 3 yazarsak yine cevabımız Edirne olacaktır. Geldik arkadaşlar 7. örneğe. Öyle böyle bir örnek değil arkadaşlar. Harika bir örnek. Ne yapacağız? Şöyle biraz bakalım. Biraz kafa yoralım. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar diyelim ki şuradan başladığımızı kabul edelim. F eksi 1 x. F ile ilgili hiçbir şey yok elimizde. Şuradan da ne F'yi bulabiliriz ne G'yi bulabiliriz. Arkadaşlar şu özelliği bir hatırlayalım. Bu özelliği kullanacağız. Bir fonksiyonun kendisiyle tersinin bileşkesi yok hükmündedir.
O zaman ne yapalım? Bakın şunların ikisi G. Burada bu özelliği kullanamayız. Ama şurada F eksi 1 var. Burada F var. Biz bir şekilde bu ikisini yan yana getirmemiz lazım. Nasıl yan yana gelir bunlar? Arkadaşlar bakın önce şurayı bir yazıyorum. G bileşke F eksi 1. Hemen bunun ben yanında şurada neyi görmek istiyorum? F'yi görmek istiyorum. Bileşke F'yi görmek istiyorum. Pekala burada F'yi görmek için bunu yazarsam olur mu? Bir yazalım bakalım. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Şunu getirdim. Birinci ifadenin sağ tarafına yazdım. Bakın sağ tarafına. Öyleyse madem ki ben bunu şunun sağına yazıyorsam, bakın bunu ne yapıyorum? Şunun sağına yazıyorum. Öyleyse şunu da 2x artı 4'ü de 3x eksi 1'in sağ tarafına yazacağım. Eşittir diyorum. Bir yazayım şöyle. G bileşke f eksi 1 3x eksi 1 idi. Bileşke, hatta kırmızıyla vurgulayayım arkadaşlar. Bileşke, bakın bu 3x eksi 1 buna eşit idi. Sağ tarafa ben neyi getirdim? F bileşke G'yi yazdım. Öyleyse 2x artı 4'ü de 3x eksi 1'in sağına yazacağım. Yazdım. Şimdi bakın neler olacak. Dikkat edin. F eksi 1 ile F ne olur? Birbirini götürür. Zaten amacımız bunların birbirini götürmesiydi. Götürdü, ne kaldı? Şurada zaten x vardı. G bileşke Gx kaldı. Ama burada ne yapacağız? Bileşke olduğu için bunu getireceğiz. Şurada x'in yerine yazacağız. Yazalım. 3 çarpı 2x artı 4 eksi 1. Buradan da G bileşke Gx'i bulmuş olduk. Dağıtırsak ne olur? 6x artı 11 olur. Olay da burada bitti arkadaşlar. Mesela zaten buraya gelmek. X yerine ne yazacağız? 1 yazacağız. X yerine 1 yazarsak şurada yazalım. G bileşke G1 nedir? 17'dir. Umarım anlatabilmişimdir. Geldik 8 arkadaşlar. Şimdi burada sorulana ve verilene baktığımızda sanki x yerine 2 yazdığımızda olay bitiyor gibi. Bakalım bir yazalım. Bitiyor mu? X gördüğümüz yere 2 yazalım. Ne olacak? 2a artı 4 bölü 8 eksi 1 7. Bakın kof 2'nin değerini buradan ne yapamadık? Bulamadık. Neyi bulmamız lazım? A'yı. A'yı nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar bir soruda verilen her bilgi kullanılması lazım. Öylesine verilmez bilgiler. Demek ki biz bunu kullanacağız. Burada ne yaparsak A'yı bulabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Dikkat edin. Bu bir yazayım ben buraya. Eşittir.
Şimdi bu ikisinin sol tarafına G'yi yazıyorum ben, bakın. Şimdi bunu yapmamın bana getireceği sonuç ne, faydası ne bir görelim. Yani bunu yapınca göreceğiz. Bunlar birbirini ne yapar? Götürür. Şurası ne oldu? Gof 1 eşittir 2 oldu. Gof 1'i bulabilir miyim? Bulabilirim ama A türünü. Önemli değil. Zaten bize de A lazımdı. Sağ taraf 2 belli olduğu için A da bulunmuş olacak. Gof 1 ne olur? Şurada x yerine 1 yazarsak A artı 4 bölü 3 eşittir 2 olur. A da buradan ne olur? 2 olur. Getireceğiz bu A'yı şurada yerine yazacağız. Buradan da isteneni bulmuş olacağız. Eşittir 2 çarpı 2 artı 4 bölü 7'den Gof 2 nedir? 8 bölü 7'dir. Harika bir örnek. Başlıyoruz. Ne yapacağız? Bize ne lazım? H1 lazım. H1 nerede arkadaşlar? H ile alakalı soruda ne var? Şurası var. Demek ki ne yapacağız? Burayı biz mecburen 1 yapacağız, değil mi? Burayı nasıl 1 yaparız? X yerine 2 yazdığımızda. Şimdi siz burada 2 yazıp diğerlerinde farklı bir sayı yazabilir misiniz? Yazamazsınız. Biliyorsunuz matematikte bir eşitliğin bir tarafında ne yapıyorsanız diğer tarafında da onu yapmalısınız. X gördüğümüz yerlere hep 2 yazalım. Hatta şuradan devam edelim. X gördüğümüz yere 2 yazarsak F3 eşittir G1 eşittir H1 eşittir 7 olur. Şimdi sorulan yerden başlayalım. Neler yapacağız? Şuradan burayı şuraya alayım ben. F bileşke G eksi 1 bileşke H1. Biliyorsunuz eğer burada eksi 1 işareti yoksa sağ taraftan başlarız. Eksi 1 varsa ne yaparız? İçeriye dağıtarak devam ederiz. Sağdan başlıyorum. Bunun değeri ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 7 değil mi? Yazalım. F bileşke G eksi 1 7. Pekala G eksi 1 7 ne? Bakın G ile ilgili elimizde ne var bizim? Şu var değil mi? G1 eşittir 7. Öyleyse G eksi 1 7 ne? 1. Getiriyorum ben bu 1'i ne yapıyorum? Şurada yerine yazıyorum. Eşittir F1. F1 ne arkadaşlar? Bir an durakladık değil mi? Bakın şimdi. Fx artı 1 şuraya eşit değil mi? Yazalım. Fx artı 1 eşittir 2x artı 3. F1 için x yerine ne yazacağız arkadaşlar? Elbette 0 yazacağız. Öyleyse F1 eşittir nedir? 3'tür. Böylece arkadaşlar fonksiyonların bileşkesiyle ilgili basitten karşılaşabileceğimiz zor sorulara kadar 3 tane video çekimi yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu son videodaki sorularda zorlanıyorsanız en baştaki videodan ikinci videoyu da izleyerek tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Umarım faydalı çözümler yapmışımdır. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.